Evet arkadaşlar, ne diyelim Bolu galibiyetine?
Çok sevindik. Herkese Allah razı olsun. Bizi buralara getirene götüren senden de özellikle yani.
Sağ ol.
Her zamanki gibi koyduk. Yine koyduk. Yine koyacağız abi.
Haftaya da 3 puan.
Ozan ne diyorsun Ozan? <laughs> İhtiyar ne diyorsun?
Hedef Balıkesir'de Antep maçı.
Doğru.
Osman abi her şey güzeldi. Sana da afiyet olsun.
Sağ ol. Elmayı al. Benim arabada elma var.
Her yerde en büyük Balıkesir.
Çok güzel bir maç oldu.
Taksiciler! Taksiciler! Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Böyle takım mı olur abi? Ne yapacağız Osman abi ya?
Abi yeneceğiz ya.
Sıkıntı ya.
Futbolda netice önemli abi.
Babacım biz yapamayacağım ya ben. Gel kardeşim sen.
Ne diyelim?
Abi dolmuş taksiciler Balıkesir'e Gel kardeşim gelsene bak.
Tam destek. Tam destek.
Gelin hep beraber. Bülent. Kameraya çekiyorum. Bülent'ciğim kaç kişi geldiniz İstanbul'dan?
10 kişi geldik. 10 numara şehri 10 kişi.
İyi. Ha, hoş geldiniz başkan.
Merhaba, Vallahi çok güzel geldiğimize değdi.
neler diyorsunuz? Evet.
Takımımızı güzel bulduk. 3 puanla gönderiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Herkese selam.
Merhaba.
Yoldaş. Yeğenimi çek. Güzel oldu, güzel abi.
Abi kameraya çekiyorum. Siz hangi otobüste geldiniz? Bizimle. Kameraya çekiyorum arkadaşlar. Evet, seni dinleyelim.
Balıkesirspor'un futbolcuların hepsini tek tek alnlarından öpüyorum. Bize bu galibiyeti tattırdıkları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle İsmail hocamın ve başkanımın da alnından öpüyorum.
Tamam. İsmail abicim merhaba. Oğlanla maça geldiniz.
Bolu'da tatildeydik.
Ha.
Erhan'la beraber maça geldik.
Vay.
Otelde hafta sonu oradaydık.
Tamam, hayırlı olsun.
İstanbul'dan geldik.
Vay ne güzel. 10 kişi mi geldiniz?
10 kişi geldik İstanbul'dan sadece bu maç için.
Oldu, başarılar diliyorum arkadaşlar.
Ben seni bir yerden tanıyorum amca.
<laughs> Ne diyorsun Cengiz?
İyi oldu. Altın gibi 3 puan. Eğer kazanamasaydık her şey kötü olurdu.
Evet.
Bu galibiyetle daha da devam edeceğini umuyorum.
Hemen bunları da çekelim. Ters tutuyorsunuz afişi.
Osman abi ben de
Sen de ters tutuyorsun bak.
Hadi aşağı almadan çekil.
Aşağı almadan çekil.
Küçük olanı da aldın mı arkadaş?
Aldım aldım. Beni çekmedin sen.
Çektim çektim çektim.
Bak ona göre.